Duruşmada tutuklama olur mu? Duruşmada tutuklama olur. Özellikle biz ceza davalarına bakan avukatlar için çok stresli bir durum. Örnek vermek gerekirse ağır ceza mahkemesinde temsil ettiğiniz sanık olarak yargılanan müvekkilinizle davaya giriyorsunuz. Gerekli savunmalar yapılıyor. Lakin adli kontrolü devam eden müvekkiliniz duruşmanın ilk celsesinde veya ikinci celsesinde tutuklanabilir. Savcılık delil karartma şüphesi veya yurt dışına çıkıp kaçma şüphesi, suçu işlediğine dair kuvvetli şüphe görüyorsa ve bu suçun alt sınırı yüksekse, sürekli uyuşturucu davalarından bahsediyorum. En fazla gördüğümüz durumlar bu. Özellikle madde ticareti davalarında bu durumları çok görüyoruz. Adli kontrole serbest olan kişiyi duruşmada tutuklanabilir. Savcılık tutuklanmasını talep eder. Ağır Ceza Mahkemesi hakimliği savcılığın talebini haklı görürse kabul eder. Duruşmada tutuksuz olarak gelen sanık şu şekilde tutuklanır. Tutuklama kararını istedi savcılık. Tutuklama kararı talebini Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı kabul ederse heyetle birlikte duruşmada serbest olarak gelen sanık hakkında tutuklama kararı verilir. Tutuklama kararı verildikten sonra Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı, direkt pratiği söylüyorum. Çoğunlukla orada görevli olan zabit katibinden ziyade bu işlemleri mübaşir çok hızlı bir şekilde yapıyor. Mübaşire söyler, bildirir. Mübaşir polisleri çağırır. Polisleri çağırana kadar hakkında tutuklanma kararı verilen sanık orada bekler. Birkaç dakika içerisinde polisler gelir. Polisler geldikten sonra buradaki tutuklama kararı zaten kişinin yüzüne okunmuştu. Dışarı çıkartırlar. Yargılanan kişinin ailesi dışarıda bekliyorsa onlardan birisi veya ikisini birkaç dakika görüşmesi için polis nezdinde duruşmada tutuklanan kişinin yanına getirirler. Orada ufak bir görüşme olur. Tutuklanan kişinin yanında cezaevine sokmaması gereken belirli malzemeler varsa ailesine verir. Ailesi yoksa orada avukatına verir. Polisler tarafından cezaevine gönderilir. Çoğunlukla bizim yaşadığımız durumlar Kartal Anadolu Adliyesi'nde duruşmada tutuklandıysa sanık çoğunlukla Maltepe cezaevine gönderiliyor. Çağlayan'da tutuklandıysa Metris'e gönderiliyor ya Silivri'ye gönderiliyor. Duruma göre Maltepe cezaevine de gönderilebiliyor. Tutuklanan kişi kadınsa Bakırköy cezaevine gönderilir. Bu şekilde tutuklama işlemi yerine getirilir. Lakin bu tutuklama işlemi çok stresli bir durum. Duruşmaya girmeden önce sonuçta bazı durumları bizler öngörebildiğimiz için müvekkillerimiz soruyor. Tutuklanma durumu var mı? Buna istinaden nasıl yapılıyor tutuklanma? E, soruyorum bilmek ister misin diye net bir şekilde. Verilen cevap hayır oluyor. Çünkü çok korkutucu ve stresli bir süreç. Bu durum bir de bizlere de sorun çünkü ne kadar üst seviye savunma yapsak bile dosya geçici olarak kurtarmıyor kişiyi. Tutuklu olarak içeri girmesi gerekiyor. Bu durumun bir de ailesine hesabını vermemiz gerekiyor. Gerekli açıklamaları yapmamız gerekiyor. Bu sebeple manevi yönden müthiş derecede yoran bir durumdur. Ne kadar altyapılı savunmalar yapsak bile. Dediğim gibi ceza davalarında, ağır ceza davalarında, kasten adam öldürmeye teşebbüs, buna benzer alt sınırı yüksek olan davalarda duruşmaya serbest olarak gelen kişi tutuklanabilir. Bu durumlar yaşadığımız durumlar. Ceza avukatlarının çok yaşamak istemediği durumlar, manevi olarak yorar. Lakin gerekli açıklamalar net bir şekilde yapıyoruz. Ona istinaden de kişiler de buna şahit oluyor. Bu konuda içimiz rahat.